Merhaba, ben Doktor Salih Beyaz. bin dokuz yüz doksan altı yılında başladığım dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesini iki bin iki yılında tamamladım. İlk zorunlu hizmet yerim olan Bingöl ile Sancak kasabasında yaklaşık bir yıl kadar çalıştım. Daha sonra tıpta uzmanlık sınavında kazandığım Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'ndaki asistanlık eğitimimi iki bin sekiz yılı Kasım ayında tamamladım. İkinci mecburi hizmet yerim Erzurum Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ydi. Daha sonra askerlik hizmetini yapmak amacıyla da Malatya Asker Hastanesi'nde bir yıl kadar çalıştım. iki bin on yılında başladığım Adana Devlet Hastanesi'nde akademik çalışmalarıma devam etmek için iki bin on üç yılında ayrıldım. O tarihten bu yana Başkent Üniversitesi Adana Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bu süreç içerisinde ön çapraz bağ ve diyabetik ayakla ilgili yayınlarda bulundum. Özellikle travma cerrahisi, diyabetik ayak cerrahisi, artroplasti ve artroskopik cerrahiler üzerine çalışıyorum. Son üç yıldır tıbbi cihaz geliştirilmesi ve yapay zekanın ortopedi ve travmatoloji alanında kullanılması ile ilgili çalışmalar yürütüyorum. Bu süre içerisinde iki bin on üç yılında Akif Şakir Şakar Ödülünü, lazer işaretleyici ile katıldığımız iki bin on dokuz Teknofest Fuarı'nda altın madalya ödülünü kazandım.